Van'da görev yapan üç jandarma görevlisi bir imamı önce darp sonra gasp etti. Soruşturma genişleyince Van'da görev yapan jandarma astsubay Gül Kılıç'ın cinsel ilişki karşılığı parasını alamadığı bir imamı jandarma personeline dövdürdüğü ortaya çıktı. Skandalın tüm detayları pes dedirtti. Van'ı karıştıran olay bu ay içerisinde yaşandığı iddiaya göre Van Gevaş İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli Jandarma Astsubay Gül Kılıç eşinden boşandıktan sonra Bitlis'in merkez ilçesinde yaşayan İmam İkram Sorguç'la sevgili oldu. İlişkilerinin ilerleyen sürecinde İmam Sorguç, Astsubay Kılıç'la cinsel olarak birlikte olmak istedi. Kadın astsubay ilişkiye girme karşılığında imamdan para istedi. İmam bu talebi kabul etti. Ancak ilişki gerçekleşmesine rağmen İmam Sorguç kadına herhangi bir ödeme yapmadı. Yaşanan olay üzerine çok öfkelenen kadın emri altındaki jandarma uzman çavuşları kiralayarak Sorguç'u gasp ve darp ettirmek için plan yaptı. Planını uygulamaya koyan Kılıç yirmi sekiz Ağustos Çarşamba gecesi Van Erciş Karayolu'ndan geçmekte olan Sorguç'un yolu jandarma uzman çavuş Orhan Ersoy, jandarma uzman onbaşı Ömer Keleşoğlu ve sivil olan Taner Şirp isimli şahıslar tarafından kesildi. İmam burada darp edildi ve hesabındaki elli sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz lirası İ B A N yoluyla başka bir hesaba aktarılarak gasp edildi.
إن كانت إلا صيحة واحدة.
İmamın şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. Gül Kılıç'la iki jandarma personeli gözaltına alındı ve tutuklanarak cezaevine gönderildi.
ما يأتيهم من رسول.
Jandarma Teşkilatı bir süre önce de bir ilin il jandarma komutanıyla ilçe jandarma komutanı arasındaki yasak aşkla gündem olmuştu.
Dolduruyorlar.